Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videodayız ve bugün F C Mobile oynuyoruz ki her zamanki gibi. Ve ne yapacağız? Tabii ki paketlerimizi açacağız. O zaman ee, yanımıza, yanıma babamı da çağırıyorum.
Merhabalar herkese.
Evet, yanımda artık babam var. Her zamanki gibi artık bir kanal babamla benim o kadar fazla şey yapmıyor. Sadece F C Mobile çekiyoruz. Arada belki Nintendo Switch videoları, değil mi baba?
Evet, Selim Nintendo Switch videoları çekiyor.
İzleyen.
Canlı yayın da açacağız. Ee, yaklaşık dokuz yüz bin kişi falan olduğumuzda tekrar bir canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Eğer canlı yayında istiyorsanız e, yorumlara yazarsınız.
Yorumlara yazabilirsiniz. Ee, zaten Japonların ürettiği bir tane Nintendo'yu zaten bildiğiniz üzere Japonlara ait. Ki bir tane kardeşimiz de Japonya'ya gitmişti. Ki onda da büyük bir ihtimal orada kullanan herkes çok büyük bir ihtimal Nintendo'cudur. Çünkü Nintendo şey Japonlar yaptığı için büyük bir ihtimal Japonlar bu aleti deli gibi bayılıyor. Çünkü cidden güzel bir alet. O zaman babacığım artık paketlerimizi açmaya geçebiliriz.
Evet, paketleri açalım. Onun öncesinde bir şey söyleyeceğim. Şu bizim e, takımımız hani yüz beş geldi ya. E, en son atmış olduğumuz videoda.
Evet. Bir tane takipçimiz bir şey demişti değil mi?
Evet. Hemen şuradan açıyorum diğer taraftan.
Merhaba.
E, ismi Remzi A C Milan rumuzlu arkadaşımız diyor ki yedeklerdekileri çıkartırsanız hani yüz, yüz altı olursunuz diyor.
Evet.
Biz onu denemiştik aslında. E, şu kadro şu sistemde olmuyor.
Evet.
Sadece bir sistemde oluyordu. Onda da Ö S B'yi kullanıyorduk. Bunda da muhtemelen benim fikrim şu. E, şimdi bu oyuncuların e, temel rakamlarına dikkate alıyor ya sistem. Mesela bizim şu anda Cristiano Ronaldo e, sol kanatta olduğu için bir gen düştü. Normal yüz beşe çıkartmıştık. Bu şey, e, yüz üçe çıkartmıştık. doksan sekizlik bir Ronaldo. E, muhtemelen en düşük oyuncumuzun başlangıç geni doksan sekiz olduğu için biz genimizi yükseltemiyoruz. Mesela bugün bir sol kanat çıksa veya sağ kanat çıkıp da Nico Williams'ı orijinal sol kanada alsak, e, yüz altı direkt oluruz.
Evet. Yerimiz artır.
Belki yüz yedi bile, e, olma ihtimali olur.
Evet.
Mesela çıkan diye yüz dört yüz beş oyuncu çıksa.
Aslında inşallah yüz, yüz ikilik ya da yüz beşlik bir tane sol kanat veyahut da sağ kanat çıkar ya da santrfor çıkar. Santrfor'a şu anda pek ihtiyacımız yok ama olsun. O zaman babacığım ben artık izninle başlayacağım.
Evet, sen günlük paketlerden başla istersen. Bugün ne yapacağız?
Biz de
Cevherler var. Black Friday denilen, e, ödüller gelmiş. Oradan da bir paket açabiliriz. Orada tabii, e, ya yüz beşlik oyuncular veriyor ama onun için otuz bin Black Friday puanı toplamak lazım. O da yani bizim şartlarda ben hesap ettim. E, etkinlik yaklaşık iki hafta sürecek. Normal şartlarda alamıyoruz. E, F C Points kullanmak lazım. F C Points kullanmak için de para harcamak gerekiyor. Biz biliyorsun hani çok fazla para harcamıyoruz. Belki on beş yirmi liralık paketlerden zaman zaman alıyoruz. Hani F C Points için.
evet.
Ama daha fazla harcamayı düşünmediğimiz için, e, çok fazla açmaya gerek yok. Biz sadece birkaç tane, e, açacağız.
Ee, tabii ki her zamanki gibi Ballon d'Or şeylerimiz geldi ve yüz üçlük stoper geldi. Keşke <laughs> yüz doksan üçlük olsaydı. Ki o, onlar daha oyunda yok arkadaşlar, şaka yapıyorum.
Evet, stoperler gelse çok güzel olur.
Sol kanatlar. Yani şöyle güzel bir şey çıksın da F C Mobile bir bizi mutlu etsin. Eğer mutlu ederse bir diğerki videoda parayı basacağız.
Evet Selim. Şimdi bitti mi paketlerimiz? Daha var değil mi?
Evet. Ee, bittiğine göre artık bacım takaslardan mı başlayalım, mağazadan mı?
İstersen mağazadan şey yapalım mı? Şu Universal e, tokenlarımızda biliyorsun şey dolmuştu.
Bir üç bin. Ha. Ay baba, ama şu anda şeyleri bence beş yüz cevhera, üç yüz cevhera harcayalım. Hani şimdi mantık olarak oraya gidecek. Üniversite kollara gidecek ya.
Yok onlar şey şu ayrı. Bak şurada vardı ya. E, sen
Kulüp görevleri.
Division Rivals'a gel.
Regional.
Hı. Bak şurada şu e, geçen hafta sonu bitmişti. E, aylık şey var ya Division Rivals.
Bu şey almıyor değil mi? Bu
Burada mesela bak üç bin beş yüzlük paketlerimiz var. Çıkma olasılıkları da yüksek gözüküyor. E, tabii çok yüksek değil ama yine fena değil. E, bunları açalım diyorum.
Umarım sol kanat.
Ya burada ya yüz üç
Direkt böyle versek.
bence teker teker açalım.
Tamam. Hadi be bari bir yüz üçlük santrfor, böyle güzel stoperler falan. Çok güzel olur ama vermez. Vermez yok. Santrfor. He, aynen.
Nottingham Forest'tan Wood'tu galiba. Değil mi? Evet, doksan sekiz.
Baba inanmıyorum. Çok güzel bir şey verdi.
Evet.
Ve paraya koy. Şaka şaka.
Evet, ikinci üç bin beş yüzlük paketimizi açıyoruz. İlkinde çok şanslı değildik ama en azından doksan yediye yüz üç paketinden doksan sekiz çıkarttık. Bir tane yüksek çıkarmış olduk.
Ee, biz şimdi e, bildiğiniz üzere Switch'e de FIFA yirmi beş yüklenebiliyor.
Evet.
Ha yok. Bir an şey, bir şey gel.
Dembele gelseydi güzel olurdu ama yine bir doksan sekiz daha çıkarttık. İkinci doksan sekizi çıkarttık.
Ee, ben konuşuyordum. Switch'e de aslında arkadaşlar FIFA yirmi beş yüklenebiliyor. Bildiğiniz üzere şu anda e, biz yüklemek istiyorduk ama şey geldi aklımıza. Şimdi FIFA yirmi altılar falan da çıkacak. Sürekli onlara da para vereceğiz. Biz de dedik burada bedava oynayabildiğimiz oyunu niye bağlayalım dedik.
Evet. Tabletten veya telefondan ücretsiz oynuyoruz.
Hem en kötü yani iki kişilik aynı konsoldan mı oynayacağım? Ne gerek var abi? Biraz gereksiz olur.
Evet, Yıldırım etkinliğinden belki bu sefer yüksek gelir. Almanya.
Santrfor.
Santrfor Füllkrug geldi.
Ha.
Bu da doksan sekizdi galiba yanlış hatırlamıyorsam.
doksan sekiz.
Evet.
Bugün kötü gibi şansımız.
Yani ee, ya iyi değil.
Bugün şansımız kaymayacak.
İyi değil. Evet. En azından şöyle bir doksan dokuz yüz çıksa daha güzel olurdu.
Şimdi e, neredeydi?
Uzatmalar tokunu alırdık doksan dokuz çıksaydı. Evet. Bak Selim, burada bir üç binlik paketimiz var. İstersen bunu açalım.
Ben artık hadi doksan dokuzluk veriyor bir de. Değil mi?
Bak, bak kim var burada, gördün mü?
Cristiano Ronaldo.
Hem de yüz beş.
Cristiano, Cristiano Ronaldo çıkarsa Sadece her şeyi ona güçlendireceğim. Maxlayacağım. yüz on yapacağım. yüz on.
Yaparız. Ya Cristiano Ronaldo çıkarsa yirmi, yirmi dokuz tane Mascherano vardı galiba.
Yaparım. Her şeyi veririm. Her şeyi.
otuz iki mi otuz üç tane mi saymıştım. E, şey pardon on dokuz tane. on dokuz tane birden on dokuz tane birden e, Mascherano'muzu veririz.
Ve
Direkt yüz on yaparız Ronaldo'yu.
Allah'ım inşallah Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo çıkar. Amin dedik ve bastık.
Bakalım.
Gelecek. Ben bakmayacağım.
Ee,
Ben bakmayacağım.
<laughs> yine yine Selim. Ben de sesimi çıkartmadım ama. <laughs> Evet, yine Azpilicueta geldi.
Ya Allah'ım.
Biz bunu e, takaslarda kullanıyoruz. O bize tekrar veriyor. Takaslarda kullanıyoruz. O bize tekrar veriyor.
Şey, hani bazı kişiler şey yapıyorlar ya arkadaşlar.
Bir türlü kurtulamadık şundan.
Hani böyle mesela bazı yerleri değiştiriyorlar ya da oyunda şansı arttırmak için modlar kuruyorlar. Bazı kişiler yazılım yazmaya bile çalışıyor ama pek de işe yaradığı söylenemez aslında.
Evet, şurada Black Friday'e gelelim istersen Selim. Şimdi burada şöyle paketler var.
Yok.
Ben biraz bakmıştım.
Yok yok.
Bir üç binlik bir de iki binlik paket var. Şöyle üç binlik pakete baktığımızda e, burada bütün yüz beşlikler geliyor. Ama e, bakıyoruz yüz beş, yüz dört ve yüz üç yüzde birin altında, yüz iki yüzde bir nokta sıfır dört demiş gelme ihtimali. Enteresan bir şekilde yani üç bin cevher veriyorsun burada ama evet yine bu takıldı.
Ha, pek şey değil.
Ee, ve doksan beş yüz beş arası diyor. Burada doksan sekiz yüz beş arası diyor. Yani alt başlangıç rakamı ee, daha yüksek. doksan beş ile doksan sekizden başlıyor. Ve buradaki yani yüz üç bak bir elli yediden başlıyor. Ötekinde yani yüz iki bir sıfır dörttü. Yani ben anlamadım. iki bin cevher daha az veriyorsun. doksan sekiz mesela en vereceği düşük oyuncu.
Yani. Yani o, arkadaşlar dikkatli olun. Oyun bazen sizi yine paranızı çalacaktı burada.
Burada bütün o F C Points'leri harcamak lazım. Hepsini harcarsan yüz beşlik şeyleri veriyor. Oyuncu veriyor. Evet, bakalım ne gelecek.
Aa, kesin kötü bir şey gelir ya.
Bir doksan sekiz daha gelir mi? En düşük doksan sekiz ya.
He. Ya yüz üçlük çıksa oha derim de yok ya. yüz üçlük müzüklük yok bize.
Evet.
Yok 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 yok.
Stoper. Ya Liverpool olsaydı ne olurdu ya Premier Lig'den. Van Dijk gelirdi yüz dört.
Evet.
Neyse. İşin enteresan tarafı burada bütün yüz beşler var. Mesela o
Evet ama benim anlamadığım şu. Bir sürü yüz beş var. Binlerce yüz beş var ya. Niye bize vermiyor?
çıkacak ya. Bir gün çıkacak ama bakalım ne zaman çıkacak.
Eğer çıkmazsa arkadaşlar şu gördüğünüz üstteki şeyleri harcayacağım. Şu sarı adını unuttum.
Ben baktım.
Coinsleri harcayacağım.
Ee, Ronaldo'ya baktım. Cristiano Ronaldo'ya.
Ne kadar babacığım, anlat bize.
<laughs> Yani bakmaz olaydım. <laughs> Şu anda dört milyardan başlıyor. yüz onluk olan da en son altı milyar yüz seksen milyon birisi satıyordu.
Ya tamam, ben takaslara geçiyorum. Hiç bu konulara falan değmeyeceğim.
Evet.
Rodri. Ha.
İstersen bugün şey yapalım mı? Şu çarpı iki diyor ya Ballon d'Or. İstersen video çektiğimiz için bundan bir bakalım, oyuncu varsa verelim.
E, hızlı ekle demeyeceğim bu sefer.
Hmm. Ha, burada onu vermeyelim Selim. O Ballon d'Or oyuncusu ya.
Dur, buldum buldum buldum. Ha, onu vermeyelim değil mi?
Tabii onu bir sonraki takasta kullanıyoruz.
Dur.
O da Ballon d'Or oyuncusu yalnız Puşkaş'ta.
Ha.
Şeyi verebilirsin. Matuidi'yi verebilirsin de o Puşkaş'ı verme istersen. Orada doksan yedi var mıydı yukarıda başka? Bir baksana. Yoktu değil mi? doksan sekiz. Tamam. İstediğin üç taneyi ver.
Tamam. O zaman ben bu sefer yine parayı ortaya koyacağım. Şu o liste şaka yapıyorum arkadaşlar. Oyun çünkü bize kötü bir şey vereceğini artık akıllandım. Hani illaki böyle şey diyemeyeceğim de biraz şey.
Canı sıkıldı değil mi?
Evet. Gübre, gübreye bulanmış bir şey desem doğru olacak. Yani gübrenin de ne olduğunu biliyorsunuzdur. Eğer bilmiyorsanız annenize babanıza sorabilirsiniz.
Ya oyun maalesef yani, e, etkinlikler ilerledikçe yani verdiği oyuncuların gelme olasılıkları düşüyor. Hep aynı oyuncular çıkıyor.
Evet.
Olsun bakalım.
Belki bir şansımız var ama ben...
Biliyorsun üç tane yüzüstü oyuncu çıkarttık. Ya bir tanesi Drogba'ydı, bir tanesi kaleci Casillas'tı.
Evet.
Bir de en son beş yüz F C Points'e gerçi açmıştık ama.
Aman. Hiçbir bir şey vermeyeceğini biliyorum ki. Ah. Ay çok. Aman çok şey güzel bir şey veriyor.
Evet. Deportivo'dan doksan yedi Haller geldi.
Bakın nasıl da tahmin ettim arkadaşlar.
Evet. Diğeri kim?
Dünyanın en...
doksan altı Firmino. Tamam.
Bari en azından doksan sekiz olsaydı diğeri.
Evet.
O kadar verdiğimiz paraya yazık kardeşim.
Ben o yüzü sen mi seçtin? Ben <laughs> bence o yüzleri hiç vermeyelim.
Yok. Evet, direkt zaten oyun bizim paramızı kepecek belli.
Evet.
Oyunun bizim paramızı kepecek ama ben yine dünyanın en mantıklı şeyi oldu.
Şey ver, Azpilicueta'yı ver istersen. İki tane var ya Azpilicueta.
Aspilicueta. Ha aslında dur şöyle. Hmm. Hadi bakalım. Bu sefer de doksan dokuz doksan dokuz veriyoruz yani.
Evet. İki tane doksan dokuz verdi Selim şu anda.
Hadi. Evet hadi bakalım. Belki bir güzel bir şey artık. Bir kerecik bir yüz beşlik çıksa başka bir şey istemiyorum.
Evet. yüz beş sağ kanat, sol kanat olur. Orta saha olur.
Geliyor.
Geliyor. Kim geliyor?
Ki tabii ki de en kötü şey. En kötüsü gelecek.
Hmm.
Arkadaşlar bakın en kötüsü.
Şey geldi. Yüzlük. Kim Min-jae.
Kiminci?
Evet. Yüzlük stoper.
İnanamıyorum.
Bari peşinde üç tane daha verseydi, dört tane önce olsaydı diyecektim ama bir doksan dokuz, bir tane de doksan altı verdi.
doksan dokuz. Yani kal o zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de o kaleciyi koyuyoruz. Çünkü dünyanın en güçlü kalecisi dediler bize. <laughs> Tamam. E, Cristiano'nun fiyatını size göstermek isteyeceğim. Çünkü gerçekten bakma, bakmak bile istemiyorum ama korkuyorum çünkü artık o kadar şey bir oldu.
Şuradan istersen yüz beş yaz. Genel reyting yazıyor oraya. yüz beş yaz.
Ve yüz beş
Tamam, arama de direkt aşağıdan.
direkt arayalım.
Onu değiştirmeye gerek yok. Zaten yüz beşlik.
Bakalım. Ee, Cristiano Ronaldo arkadaşlar dünyanın en mantıklı fiyatına satıldığını size belirtmek isterim.
Evet. Gördüğün gibi şu anda başlangıç fiyatı yani dört iki yüz elliye satıyor bir tanesi. O da yüz beş.
Hani bir de bunu siz sarı halini almaya çalışırsanız arkadaşlar siz direkt oyunu bırakın.
Bak altı milyar yüz seksendi ben en son baktığımda. Şu anda altı milyar dört yüz otuza çıkmış.
Arkadaşlar ya oyuna para ödes.
yüz onluk.
Şimdi biz genelde parayı kasıyoruz biliyorsunuz ama bayağı bir para kasmamız gerekecek eğer.
Evet, yetmiyor. Ya bizim şu anda kastımız ne olur biliyor musun? Hani bir önceki etkinlik vardı ya. İşte yıldönümü etkinliği vardı. Ondan sonra gelen şeker mi şaka mı etkinliği vardı. Oradaki yüz üçlüklere anca yetebilir şu anda bizim paramız.
Defansta zaten kötü olmasını kötü diye şey yapmayın çünkü zaten bu defanslık değil, sol kanat.
Zaten biz Ronaldo'dan savunma yapmasını beklemiyoruz.
Yani na şey yapar, savunma yaparken kendi kalesine ancak şut çekecek diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden
Bilmiyorum aranızda var mı bu Ronaldo'yu çıkartabilen veya satın alan var mı o kadar şey, e, biriktirmiş olan. Yani inanılmaz özellikleri, inanılmaz beceri hareketleri beş yıldız.
babam ha bu arada bir dakika. Bu arada arkadaşlar babam bunu şeye almıştı. Biraz önce fark edenler fark etti. Ben buraya bastığımda takip listesinden çıkarıldı dedi. Baba sen bunu takip mi ediyordun?
Evet. Yani takip etmişim <laughs> farkında değilim. Ara ara bakarım demişimdir herhalde, bakalım <laughs> altı milyardan kaça düştü diye.
<laughs> Arkadaşlar ya kötü bir şey getirdi. Her zamanki gibi kötü bir şey getirdi. Oyuna para ödeseniz zaten zor çıkar.
Yani bugün de bir sürü paket açtık. üç tane e, Division Rivals'tan paket açtık üç bin beş yüzlük üniversite tokenlardan. Onun haricinde üç bin cevherlik günlük paketimizi açtık. E, Black Friday'den iki bin cevherlik paketi açtık. Sınırlı takasımızı yaptık. Onun dışında iki tane Ballon d'Or oyuncusu takasını yaptık. Yani aslında yüz doksan sekizler geldi, fena değil ama tabii artık yüz beşlikler çıktıktan sonra maalesef onlar çok düşük kalıyor. O doksan sekizlerden bir iki tanesi doksan dokuz olsaydı uzatmalar paketi içinde, e, oradan puan biriktirdik doksan dokuz üzeri istediği için. Orada da biz biriktirmeye başladık. Muhtemelen bir sonraki videoya kadar yetişmiş olur. Bir sonraki videoda uzatmalar paketinden o otuz bin uzatmalar puanıyla oyuncu açılışı yapacağız.
Ee, şey, şey
Yine o zaman yavaş yavaş videoyu kapatalım. Kapatmadan önce ben, ee, her zamanki gibi çok teşekkür ediyoruz hepinize bizi izlediğiniz, desteklediğiniz için.
artık bırakıyorum.
Like'larınızı bekliyoruz. Abone olmayan varsa abone olursa çok seviniriz diyoruz.
O zaman arkadaşlar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.